Öncelikle selamünaleyküm. Hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi bu videoda bayağı bir birikmiş şeyimiz var. Hesaba bayağı bir gelişim yapacağız. Binek açacağız vesaire vesaire. Ee, hızlıca başlayacağım uzatmadan. Bayağı bir sandığımız vesaire var. Ama önce şu e, refah kısmından şunları ben ayarlamıştım. Şunları bir toplayarak başlayalım. Şurada biraz savaş ödülünden toplayacaklarımız var. Altındır, dilek kuponudur, zarttır. Şunları da aldım. Şimdi buradan çıktım. Sıcak etkinlikte var mı alacağımız herhangi bir şey? Buna lonca görevi için basmıştım. Hemen bir yetmiş tane daha basalım. Şunları da alalım serisinden. Beden zırh. Biraz güce basalım. Gücü de verdik. Geldim buraya sıcak etkinlikten hızlıca şu binek eğitim parçalarını aldım. Etkinlikte çok bir şey yok ama e, ne alabiliriz? Bizim işimize yarayacak hiçbir şey yok. üç beş şu taş çantasını alacağız muhtemelen. Şimdi hızlıdan geldim. Şurada lonca görevinden şu görev direkt beş yıldız gelmişti. Yanındakiler kötü ama en azından gelişim puanı için yaptım. Ee, şurada lonca sahnesi ne geldim hemen çok hızlıdan. Burada loncamız bitirdi burayı. Şu ödüllerimizi bir toplayalım. Bayağı da bir ödülümüz var burada. Geldim. Şimdi şuradan bir lonca marketine giriş yapalım. Zaten lonca bineğini almıştık. Buradan alacağımız, e, şu arıtma taşları geldim. Bunlara da yetiyor mu? Tamam. Katkımız yetiyormuş elimizdeki. Bunları da aldım. Gelişim puanına geldim. Şuradan direkt, e, onlu onlu şu haftalık haklarımızı çekelim. Ben zaten bayağı bir çekiyorum bunları. Kayıt dışında, e, uca gelse de. Şimdi, e, buradan alacağımız yine arıtma taşı alıyorum. Geldim. Arıtma kilidi alıyorum. Bunun dışında ruh kristali alalım. Ee, başka çok da bizim için önemli bir şey yok. Buradan zaten sabit canavar özlerini aldım geçtim. Şimdi, e, hızlıdan bizim çantamızda ben geçen hafta rutin vesaire yaptım. Şu ödülleri bir açalım. kırk tane kule sandığımız var. Bunları da açtım. Şu an üstümüzde altı K bayağı bir ruh kristali var. Şunları bir basalım. Gittiği yere kadar güzel. beş K madalyamız var. Ee, bu madalyayla canavar özü almalı mıyız? Şu an bilmiyorum. Önce bir binek açalım. Bakalım. İki tane binek açacağız. Bize ne veriyor? Vurdum. Abi yani şu kadar binek içinden dört tane etkin bineğim var. Gidip etkini nasıl ben tekrar çıkarmayı başardım bilmiyorum da sağlık olsun. Buradan en azından bir artı kırk artı otuz beş diyorum. Vurdum. Buradan da artı on beş. Yani mükemmel gidiyor bu binek işi ya. Bu ben mi çok şanssızım yoksa bu oyun bilerek mi yapıyor bilmiyorum.
Onu da basayım. Bu arada altın ağaç gelmişti. Ben altın ağaçta o etkinlik parçalarıyla bir, e, onlu topladım. Onlu altın ağaç, altın asa aldım. Onlu vurdum. Şu es kanat geldi. Güzel oldu. Hemen şunu da takalım. Birleştirelim. Hem level atlasın. Güzel olur. Değerlendirmesini de yapalım. kırk verir umarım. Bastım. Bu da yirmi verdi. Süper gidiyor şu ana kadar her şey. Ee, buradan dilekten bekletelim şu anlık. Geldim. Yani canavar özü almak tabii ki daha mantıklı ama bize binek çıkmadığı için şu an. Hani canavar özü alasım bile gelmiyor. Şuna bastım bir yıldız. Geldim buradan şunu bir aydınlatalım. Tekte geç. Güzel oldu. Burada başka aydınlatmamız gereken şunda aslında biraz puan var. O biraz beklesin. Şunları da iki yıldızı atabildiğimiz var mı? Bunu atamıyoruz. Bunu deneyebiliriz. Denedim. Güzel, bu geçti. Tamam. Şu anlık iyiyiz. Ee, şimdi şurada bayağı bir şu sembol parçalarını ben harcadım. Etkinlikten dolayı geçen hafta etkinliği vardı. Onları kullandım ama şunlar duruyor. Bu da direkt yedi level attı. Güzel oldu. Şimdi geldim buraya. Ee, şu en zevkli patır patır S G aldığımız kısma biraz girelim abi. Şu elimizdeki madalyayı burada yiyelim. altmış bir K yaptı bizi. Çok güzel oldu. Şimdi elimizde bayağı altın var. Şurayı göstereyim. Ben her gün şu lonca sunağını yapıyorum. Çok az kaldı. V I P altı olursa altın zaten direkt kadere gitmeye başlayacak. Ama şu anlık, e, öyle bir şey maalesef yapamıyoruz. Şimdi elimizde moda ruhu var. Var mı? E, şöyle bir S-Fashion'ımız. Aslında Kanada yapmak mantıksız ama nasıl bir şey yapalım? Zaten S-Fashion çok elde edemeyeceğiz. Silahı da artı yirmi güç için değer ya. Şu anlık güce ihtiyacımız var. Mecbur. Bastım bunu da. Elde kalmasın. Zaten ufak ufak gelecek yine. Şimdi şurada atölyeye bir geldim. Şurada birleştirme kısmında neyimiz var? Şunları bir basalım. Şu ıvır zıvırı da basalım. Binek ne varmış? Aa, kule bineğini mi tamamladık? Çok güzel oldu. Geldim. Şunları da basalım. Şu arıtma taşlarını da hızlıdan dönüştürüyorum. Şunları bir açalım. üç level taş vesaire verecek bize. Burada basabileceğimiz taş yok şu anlık. Arıtmaya birazdan geleceğim. Şu bineği de bir basalım. Bunun da aydınlatmasını artık bir sonraki bir videoda yapacağız. Ben unuttum bunun geleceğini. Ee, dört tane eksik. Acaba var mı dört yüz madalyamız? Tam da dört yüz madalyamız varmış. Güzel oldu. Şuradan hemen aldım dört mada-, dört tane daha canavar özünü.
Geldim hemen şuna tek atarız umarım. Atamadık. <laughs> Sağlık olsun. Yine öteki videoya kaldı her halükarda. altmış iki K'ya geldik. Şimdi bizim arıtmalarımız bayağı bir kötü. Bu arıtmalara bir bu çeki düzen vereceğiz. Şuradan güçle zırhı kilitledim. Saldırı da güzel gelmiş. Şuna vurdum. Yaramaz. yirmi beş bloke tutulabilir mi? Tutulur. Buraya güzel bir kritik arıyorum derken otuz. Bu, bu item çok güzel oldu. Şimdi buraya geldim. Burada tutmamız gereken zırhı tutabiliriz. Saldırıyı da tutalım. Blokeyi de tutalım. Şu ikisini arayalım. Sihirli saldırı, sihirli defans yaramaz. Bize buraya yüksek bir güç ve kritik lazım. İkisinden birini yakalarsam bırakacağım. Güç, sihirli saldırı, beden yine sihirli saldırı, güç, beden. Çok düşük geliyor ama şunu tutalım biraz. Geldim buraya. Burada tutacağımız ne var? Kritik var. Başka hiçbir şey yok. Vurdum, ne geldi? Yaramaz. Bir daha vurdum. Beden geldi. Yaramaz. Bir daha vurdum. Zırh yirmi altı güzel oldu. Şu zırhı tuttum. Ee, bloke düşük gelmiş. Zeka yirmi sekiz. Yani şu yirmi yedi yirmi sekiz zeka sihirli saldırı geliyor da güç saldırı gelmiyor. Neyse yirmi beşte saldırı geldi. Bunu da tutalım. Zaten bir basımlık kaldı. Bunu da neye de kullanabiliriz? Şöyle tuttum şurayı. Bedeni tutalım mı? Yok abi, vurdum bir kere. Ee, yine sihirli saldırı yirmi sekiz yıldız. Hadi bir kere daha deneyeceğim şunu. otuz saldırı geldi. Çok güzel oldu. altmış iki K'ya attı bizi. Şimdi üstümüzde biraz bağlı elmas birikti. Bununla biraz gizemli yenileyeceğim. Buradan bir tabii ki yedi level taş istiyoruz ama bize biraz gelmesi zor. Biraz ağlarsak gelir mi diyorum. Gelmiyor. Şu altın dileği alalım. Tekrar yeniledim. Bir şey yok. Tekrar yeniledim. Yok. Yine yeniledim. İşte bu be. Tam içime doğdu. Tam ver bir tane diyeceğim an verdi. Son bir kere daha deniyorum. Bir şey yok. Olur, olur, o da olur. Ee, bize şu anlık bir tane bile okey. Hemen şunu da monteleyelim. Burada var mı beş level taktığımız bir saldırı? Olmaz mı? Şu beş level saldırıyı söktüm. Bir tane de kritik sökeceğim. Şurada üç level illa taktığım kritik vardır. Kritikler dört, şu üç level. Şu kritiği de hemen beş levele çevirelim. <clears throat> Geldim şunu saldırıya çevirdim. Şu saldırıyı da tuttum. Kritiğe çevirdim. Tamamdır. Şimdi şu kaska saldırıyı takıyorum. Geldim yüzüğe de kritiği takıyorum. Çok güzel oldu. altmış iki buçuğa kadar attı bizi. Şimdi yapacağımız başka bir şey var mıydı diye bakıyorum. Benim unuttuğum, gözümden kaçan vesaire. Arıtmaları falan zaten yaptık. Ee, şimdi şuradan Lonca'da zaten yapacağımız bir şey kalmadı diye biliyorum. Lonca sahnesini vesaire topladık. Üzerimizde altın var. Bu altın birikmeyecek. Şu zekayla liderliğe biraz gitsek mi diyorum. Gidelim. Ne kadar gidelim? yirmi milyon bağış atalım. Şöyle yaptım. Geldim buradan beceri kısmına şu zekayı bir fullleyelim. Oo, yirmi milyon yetmiyor bile. Okey, zaten V I P altı olana kadar bayağı bir sunak munak yapacağız. Şunu basalım. Liderliğe de çok gitmeyeceğim. beş altı levelde bırakacağım. Şöyle beş yapayım. Gerisine gerek yok. Zeka biraz boş S G ama bu arada zeka size, e, her bir zeka dört sihirli saldırı, bir de sihirli defans verir. Yani zeka tamamen boş sayılmaz. Bir de sihirli defans alırsınız. Benim kendime avutma şeklim. Neyse. Şu anlık başka bir şey yok diye biliyorum. Ee, ödülleri topladık, onları aldık, bunları aldık. Ben zaten savaş alanına vesaire girmiştim. Buradan ekstra yapacağımız bir şey var mıdır? Şunu hemen bir alalım. Şu da çıksın aradan. Şu anlık herhalde yapacağımız başka bir şey yok. altmış beş K yapamadık ama S G'yi. Bak şimdi o içimde ukde kalacak. Hemen bir tane dört level taş birleştireceğim şuradan. Var mı üç level kritiğimiz başka? dört, dört, beş, dört, dört. Şurada sanki bir tane <laughs> iki level defans gördüm ben az önce ama yanlış mı gördüm? Aynen bak seni kaçırmam, buradasın. Şu iki defansı söktüm. üç taktım. Bir tane daha şu E P'yi de sökelim. <clears throat> Şunları da E P'ye, altınımız yok. Ee, şuradan hemen şu altını da kullandım. F beş attım. Hemen girip geliyorum. Hemen geldim. Ee, ne yapıyorduk? Şurada pardon şu taşları ayarlıyorduk. En son ne yaptık? Ee, şunları H P'ye çeviriyordum. H P'ye çevirdim. Bir tane daha dört level çıkar mı? bir iki çıkıyor. Ee, bir tane daha var mı boşta? Şöyle üç level H P'miz illaki vardır. Şurada hemen geldim. Şunları da bir H P'ye çeviriyorum. Ee, blokeye döneceğiz ama biraz daha ilerleyen zamanda şu ilk amacım şu kritiği bir fulllemek. Yani otuz sekiz levelde crit bloke ikisi de fulleniyor muydu hatırlamıyorum. Ee, ama gittiği yere kadar öncelikle kritiği götürmem lazım. Şimdi ne oldu burası? yedi. Ee, bir tane bir level H P attık mı tamam olacak. Geldim buradan mücevher kısmına şu ıvır zıvırı yaptım. İki tane de dört level yaptım. Geldim şuraya bir tane H P'yi taktım. <clears throat> Nerede diğer üç level H P? Şunu da söktüm. Bunu da taktık mı?
sekiz S G max. Ben o sekiz S G'yi alırım. Gelirim buradan on tane şu zekaya basarım. elli S G aldık. Tamam. Böyle altmış beş K'yı gördük. Şu an saldırımız on dokuz K. Yavaş yavaş ufak ufak adımlarla. Şu binekte çok şanssızız. Yani her açtığım binek artı on. Bir de artı onun da tekrar aynı artı onluğu çıkarmam falan gibi komik durumlar oluyor ama <clears throat> problem yok. İlerleyeceğiz. Ee, geliştireceğiz bu hesabı yüz K, belki iki yüz K'lara kadar götürmeye çalışacağım. Ödemesiz şekilde. Ödemesiz oynayan arkadaşlarla beraber zaten alanda sürünüyoruz. Bayağı sağlam adamlar var ama zaman geçtikçe onlarla rekabet edebilmeye başlayacağız. Aslında şuradan sizle beraber sokete bir şey deneyelim. Videoyu kapatmadan. Mor geldi ama keşke başka bir şey gelseydi. Bir daha vurdum. Bu okey aslında ama keşke mor gelseydi. Gelmedi. Bu da kötü bizim için. Şu anlık bu da kötü ama delici kalmadı. Okey, şu anlık bu şekilde. E, haftaya da zaten o sembol için iyileştirme sembolünü Lonca Marketi'nden alır takarız. Şu anlık başka bir şey yok. E, gelişim bu şekilde oldu. Güzel de oldu. Bir yedi K kadar S G aldık. Yanlış hatırlamıyorsam elli sekiz civarıydık. Güzel oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoya çıkmadan bir beğeni, yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın.